Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın onuncu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün on e, bilgiyi paylaştıktan sonra kanalımın yüzüncü e, güncel bilgisini sizinle paylaşmış olacağım. Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir bugüne kadar paylaştığım bilgileri. Bunları ufak bir tekrar edin. Bu videodan sonra size yüz bilgiyi de tekrar edebilecek bir video hazırlıyorum. Hepsini tüm slaytlarımı tek tek sırasıyla arka arkaya yapıştıracağım. Size direkt tek tek soracağım, siz cevap vereceksiniz. Soracağım, siz cevap vereceksiniz. Tabii ben sizi görmüyorum, karşımdasınız ama ben soracağım, siz de teyit edeceksiniz benim söylediklerim, cevaplarını söyleyeceğim. Ee, böylece yüz bilgimizi tamamen halletti, halletmiş ve kenara koymuş olacağız. Tabii arada açın videoları tekrar edin. Hatta o videomu açıp izleyebilirsiniz tekrar mahiyetinde. Ee, bugün de on bilgimizi paylaşacağız ve bitireceğiz. Şimdi ilk bilgimize başlayalım. Uzaya ilk araç gönderen ülke A B D deme. Bu bir. Kim olacak? Rusya tabii ki. Gidip de karıştırıp gidip A B D dersen gider yani. Diğer iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikide görüşürüz seninle yani. Rusya olacak ilk uzaya araç gönderen. Genetik bilim babası. Bunu çoğumuz bilir. Şıklarda görsek yapıştıracağız. Biliyoruz. Ne bu? Hani biyolojide görüyorduk ya. Bezelye falan filan. Bezelye mezelye sarı marı bir şeyler yapıyorduk. Çapraz yapıyorduk falan. Kim bu? Mendel. Tabii ki de Mendel. Genetik bilim babası Mendel'dir. T O G C E O'sunun adı nedir? Ben bunu nasıl kodladım? Karayollarından kodladım. Kara, karayollarına ne gider? Araba gider. Araba nedir? Bizim arabamız, milli arabamız T O G. E bu C E O'nun adı, soyadı ne olacak? Karakuş. Mehmet Gürcan Karakuş. Karayollarından. Hemen oradan aklımda tuttum bak. Hala unutmamışım, görüyorsun değil mi? Sen de böyle kodlayabilirsin. Hani ben sana yol gösteriyorum ama senin de belki aklında kalacak farklı şeyler vardır. Kendin türetirsin. Hani not alırken, çalışırken falan türetirsin. Aklında kalsın da nasıl kalıyorsa kalsın. Yoksa şey değil yani. Problem değil. Ee, sınavda gördüğün konuşalım. Sınavda gördüğün an zaten direkt aklına gelecek, emin ol yani. Korkma yani, ezberleyemedim ya, şey yapamadım falan diye. Sınavda şık olacak zaten. İlk yerli tankımız. İlk yerli tankımız Altay tabii ki. Önceki videolardakinden karıştırma. Bunları tek tek soracağım. Aklını yıkazı. Bir dahaki videoda geliyor bu soruların hepsi bak. İlk yerli savaş helikopterimiz. Ne yaparız biz? Atağa çıkarız değil mi? Savaş, savaş yaparken atağa çıkarız hep. Savaşırız falan. Atak helikopteriyle atağa çıkarız. İlk milli helikopterimiz neydi? Biliyorsun. Yazıyordu üstünde böyle ya. Gök. Gökte, gökte bir şeydi. Gökbey. Gökbey evet biliyorum. Belki bazılarınız bilmiyordu ama öğrenmiş olduk. İlk yerli insansız hava aracımız neydi bu? Anka tabii ki. Ne demiştim? Havada olan bir şey sorarsa helikopter, işte insansız hava aracı falan filan. Uç, kuşlara gideceksin yani. Ya da Gökbey bak. Gökbey, işte Anka, bir tane daha ne vardı? Hürkuş. Hatırlıyorsun, onları hepsini sormuştum. İlk yerli insansız hava aracımız Anka olacak. İlk milli keskin nişancı tüfeğimiz. Bu tarz sorular sonra hatta bu çıkmış Olabilir. Bora on iki. İlk milli keskin nişancı tüfeğimiz Bora on iki. Bora on iki, Bora on iki. Unutma, Bora on iki keskin nişancı tüfeğimiz. Dünyanın ilk yazılı anayasası. Bak tarihte çıkabilir. Vatandaşlıkta çıkabilir. Güncel bilgilerde çıkabilir. Üç yerde çıkabilir. Yani çok önemli. İlk anayasal belge, ilk anayasa, bu tarz şeyler önemli. Hepsini bir vereceğim zaten bilgisini. Dünyanın ilk yazılı anayasası hangisidir? Tabii ki de bak görüyorsun burada yıldızları. A B D Anayasası. İlk, dünyanın ilk yazılı anayasası. A B D Anayasası. Türkiye'nin en genç ili. En genç ili. Nerede olur? En genç doğuda olur değil mi? Doğuda, en doğuda ne var? En doğuda. Biliyorsun ya Hakkari. Hakkari dünyanın en genç. Zaten adamlar sadece doğuyor yani. Oraya kim göç edecek? E, ortalama yaşam da kısa. En genç ili Hakkari tabii ki. Ya, sağlık olanakları az olduğu için en genç. En yer, ilk yerli otomobilimizin adı. Biliyorsun bunun filmi de var. Benzin koy, koymayı unutuyorlar. Yolda kalıyor falan filan. Ondan sonra medya bitiriyor. İşte hala arabamız yok yani. İlk yerli otomobilimizin adı bin dokuz yüz altmışlarda olması lazım. Devrim arabası. İlk yerli otomobilimizin adı arkadaşlar. Bu onuncu bilgimizde. E, yüz bilgiyi de paylaştım şu ana kadar. Umarım hepsini size öğretebilmişimdir. Elimden geleni yapıyorum. Saçma saçma şeyler de veriyorum. Ya ne diyorsun sen, mal mısın falan filan. Belki de gülüyorsunuzdur ama önemli olan aklınızda kalsın. Sınavda zaten bak benim bu mallıklarım, hani betimlemelerim, saçma saçma şeylerim sınavda aklına geldiği an lan diyeceksin Onur vallahi Allah razı olsun senden, aklımda kalmış bak direkt işaretledim, bir soruda bir sorudur yani. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.